Sayın Başbakan, Sayın Başbakan Yardımcısı, Sayın Bakanlarım, değerli milletvekilleri, değerli basın mensupları, Diyanet İşlerimizin ve vakfımızın değerli temsilcileri, sevgili konuklar, hepinizi hürmetlerimle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Bugünkü kutlu doğum haftasının iki cihan sultanı Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin doğru anlaşılmasına, tanınmasına ve kavranmasına vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Bu haftayı tertip edenleri tebrik ediyorum. Milletimize, İslam alemine ve insanlığa hayır getirmesini diliyorum. Elbette bugün her zamankinden daha çok İslam'ı anlamak, İslam'ı bize getiren, Kur'an'ı bize öğreten Peygamberimizi anlamak ihtiyacıyla karşı karşıyayız. Bugün İslam adına ne olursa her şeyi çağ dışı kabul edenler, İslam adına söylenen her şeye karşı çıkan ve İslam'ın vaat ettiği, ifade ettiği dünyayı karanlıkların dünyası olarak takdim edenler, bugün hangi noktadalar, İslam o gün hangi noktaya insanlığı taşıyabilmişti, bunu mukayese etmeye mecburuz. Şu anda bütün ağırlığıyla üzerimizde hissettiğimiz İslam'ı çağ dışı gösterme çabalarına baktığımızda bugünkü sistemlerin, bugünkü anlayışların ve kavrayışların halen İslam'ın 1400 yıl önce getirmiş olduğu çağa insanlığı ulaştıramadığını görmekteyiz. Sömürüye ve köle düzenine son veren İslam mı karanlıkların dünyasıdır? Kız çocuklarının diri diri gömülmesine son veren ve kadını gerçek değerine ulaştıran İslam mı çağın gerisindedir? İşçiye sırtının teri kurumadan ücretini ödemeyi emreden Peygamberimiz mi bugünkü çağın gerisinde kalmıştır?
Çamurlar içerisinde bir dilim ekmek almaya çalışan, çabalayan insan manzaralarının olduğu bugünkü günümüzü düşünecek olursak, komşusu aç gezerken tok yatan bizden değildir diye kendisinin dışına o insanları iten iki cihan sultanı mı bu çağın gerisinde kalmıştır? İnsanın en hayırlısı insanlara hizmet edenlerdir buyuran Peygamberimiz insanı bu hayırlı hizmetlere yönlendirirken bu çağın çok mu gerisinde bir şey söylemiştir? Bir devlet adl ile yükselir, zulm ile yıkılır buyurmuştur. Adalet nedir, zulüm nedir diye sorulduğunda en zayıf insanın en kuvvetli olandan hakkını kolayca aldığı devlet adaletli bir devlet. En zayıf insanın güçlü olandan hakkını alamadığı devlet zalim devlettir buyurmuştur. Yani devletin temelini adalet üstüne oturtmuş olan ve bütün insanları Allah'ın yarattığı kutsal birer emanet gibi gören bir sistem, bir düşünce bugünkü çağın neden gerisinde kalmaktadır? Öyle bir aydınlıklar ve karanlıklar dünyası önümüze koymaktadırlar ki, kendi inancıyla ve değerleriyle beraber kamudan yararlanmak isteyenleri, kendi inancıyla ve değerleriyle beraber ilimden, tahsilden, fenden, medeniyetten istifade etmek isteyenleri baskı altına almak ve insanların en temel insani haklarını baskı altına almak mı aydınlıkların dünyasıdır? Eğer aydınlıkların dünyası diye ifade edilen bu dünya bu ise bu dünya, o zaman biz bu aydınlıkların dünyasında değiliz. Çünkü 1400 yıl önce veda hutbesiyle insanlara hakkı, adaleti, insani değerleri, insanca yaşama haklarını ve bütün inançların, dinlerin insanın cüz'i iradesiyle kendi iradesiyle seçebileceğini vaat eden, ifade eden bir peygamberin ümmeti olmaktan bugün büyük bir onur duyarak onun getirmiş olduğu aydınlıklar dünyasında yaşamak arzumuzu, isteğimizi bugün daha kuvvetli bir şekilde ifadeye mecburuz. Onun için bugün Gül Haftası diye konulmuş olan Peygamberimizin doğumu dolayısıyla bu bir haftalık dönem içerisinde İnsan hakları, devlet düzeni anlayışı, kadın hakları, kadına verilen değeri, ilme verilen değeri, çağı yakalama çabasını, gayretini, sevgiyi, hoşgörüyü daha iyi kavramamıza bu haftanın vesile olmasını diliyorum. Gül, gül ki gül yüzünde binlerce güller açsın. Gül bahçesi gül yüzünden güller topla, sevgi dağıt demet demet. Sevgide güller açsın, güller sevgi dağıtsın. Sevgiyle bakıyor, gül gibi görüyorsan sen bahtiyarsın. İki Cihan Sultanına en içten tazimlerimle, hürmetlerimle Allah'ın selamını iletiyor, sizlere saygılar sunuyorum.